Merhabalar Söz Gazetesi'nin okurları, Söz T V'nin e, takipçileri, TikTok'taki takipçilerim. Uzun zamandan beri huzurlarınıza çıkmıyorum. Nedenini ve doğrusunu itiraf etmek gerekirse Batılıların dediği gibi kelimenin tam anlamıyla, anlamıyla Cassandra kompleksini yaşıyoruz. Yani nedir Cassandra kompleksi? Anlatıp anlaşılamamak. Chateaubriand ve Cenab-ı Şahabettin buna ne demişlerdi? Anlatmaktan değil, anlaşılamamaktan korkarım. Evet. Bugünkü konumuz tülü tabak olamamak. Ne demek tülü tabak? Biraz tarihin gerisine gidelim. Sevr Antlaşması yapılmış, Mondros Mütarekesi imzalanmış. Müstevlileri yani emperyalistlerin bütün koşulları devleti aliyi yönetenler tarafından koşulsuz kabul edilmiş. Ne demişler bu anlaşmalarda özetle? Askeri liseler kapatılacak, ordu silahlarını teslim edecek, sivil halkın elinden silahlar toplanacak. Devlet-i ali yetkilileri buna eyvallah demişler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Hazretleri hayır demiş. Gerek askeri birliklere gönderdiği gizli tamimlerle, gerekse sivil halk önderlerine gönderdiği talimatlarla silahlarınızı bırakmayacaksınız, saklayacaksınız demiş. İzmir, Balıkesir, Manisa, Denizli işgalin ilk ve en acımasız dönemini yaşayan illerimiz. Balıkesir halkı elde silah yok. Mevcutlar zaten e, orduya katılmış, savaştan, savaşlarda mağlup olmuşuz vesaire vesaire. Denizli halkın ileri gelenleri toplanır. Yunan Denizli, pardon Balıkesir'i işgal etmiştir. Peki ne yapacaklardır? Bir şekilde mücadele verilmelidir. İleri gelenler oturmuşlar ve karar almışlar. Tülü tabakları devreye sokmuşlar. Yani tüylü tabak, tüylü debba. Debba biliyorsunuz deri işleyen demektir. Bunlar keçi, özellikle uzun tüylü olduğu için, uzun kıllı olduğu için keçi postlarını bürünmüşler. Başlarına gene postlardan bölge yapmışlar. Deri tabaklama esnasında kullandıkları isleri yüzlerine ve suratlarına sürmüşler. Böylece bir acayip hilkat garibesi yaratık haline gelmişler.
Ne yapmış bunlar? Gece Balıkesir'de devriye gezen Yunan askerlerine karşısına çıkarak gecenin zifiri karanlığında acayip seslerle saldırmışlar. Korkan kaçanları da elde ne varsa kazma, kürek, balta, nacak, sopa, kaçanları da düşürebildiklerinde öldürmüşler. Bu sivil teftiş hareketi o kadar etkili olmuş ki Balıkesir Komutanlığı Yunan karargahına yazışmalarda bulunmuş ve demiş ki burada acayip yaratıklar var. Yunan askerleri Balıkesir'de devriye gezemez hale gelmişler. Bir panik başlamış. Belki merak edenleriniz vardır diye göstereyim. İşte tülü tabaklar bunlar. Bu kılıktalar. Acayip acayip sesler çıkartıyorlar. Şimdi düşünün. Geceliğin işgal kuvvetisiniz. Zaten bir korku içindesiniz. Bir köşeden karşınıza böyle bir gülüş çıkıyor ve siz kaçarken birkaçınız mefta alıyor. bin dokuz yüz on dokuz yirmi iki yılları arasında uygulanan tülü tabak savunması bugünlere kadar milli bayramların geçit resmi törenlerinde halen daha var. Bizi sevindiren odur ki özellikle bazı gençler tülü tabak olmaya hevesliler. Geçit resimlerinde yer almaktadırlar. Evet. Buraya kadar tamam. Peki geçit resim törenlerinde kalan tülü tabakları bir tarafa bırakalım. Yunan işgalinin en acımasız, en şiddet etkisine maruz kalan illerimizden biri de Denizli. Denizli'de Kuvayi Milliye Hareketi'nin ne olduğunu ben ağlayarak öğrendim. Okuyarak öğrendim. Nereden mi dersiniz? Çok sevdiğim, saygı duyduğum Türk devrimcisi Mustafa Yıldırım Bey'in iki bin iki Samim Kocagöz Edebiyat Ödülü'nde alan Ulus Dağı'na Düşen Ateş belge romanından öğrendim. Mutlaka okumalısınız. Cephe mevzi hareketlerinin krokilerine kadar var. Kuvayi Milliye kahramanlarının, müdafaa-i hukuk ileri gelenlerinin fotoğrafları da var. Hele bir Gördesli asker Makbule var ki verdiği mücadele akıllara seza.
Batılıların gerilla diye övdükleri Che Guevara'yı okuyanlar, kafalarına Che Guevara şapkası takanlar lütfedip Ulus Dağı'na düşen ateşi okusunlar da gerilla savaşı nasıl verilirmiş öğrensinler. Evet. Şimdi peki ne oldu bize? Bize ne mi oldu? O Ulus Dağı'na düşen ateşin yakıldığı ana karargahı diyebileceğimiz yer olan Çal ilçesine bakalım. Bırakın diğerlerini. Son yirmi yılda olmadık bir İyon medeniyeti safsatasını uyduran batılı bilim adamları, ki bunu ben söylemiyorum, batılı bazı kaynaklar açık şekilde anlatıyorlar. Evet diyorlar, onu biz uydurduk. İyon kültürü, yani Türk'ten arındırılmış Türksüz bir Ege. İyon adı altında Yunan kültürünün monte edildiği bir Ege. Tahayyül ediyorlar. Tahayyülün de ötesinde bunun için uğraş veriyorlar. Bakın, İzmir Kitap Fuarı'nın adı Simirna Fuarı oluyor. En büyük kongre salonunun adı Agamemnon oluyor. Dahası Anlı Sanlı Belediye Başkanı İyon Kültür Etkinliği'nde ne diyor biliyor musunuz? Atalarımla övünüyorum. Buraya bir mim koyalım. Bakın Çal'da neler oluyor. Okuyabilmeniz için biraz uzun tuttum. Zaten ben size şimdi okuyacağım. T C. Allah razı olsun, onu ihmal etmemişler, silmemişler. Çal Belediyesi, Çal Bağı Bozumu, Apollon Lermanos Tapınağı satranç turnuvası düzenliyor. Efeler, zeybekler, asker makbulelerin kemikleri sızlıyor. Peki bunların derdi ne? Bunların derdi öncelikle para. O bölgede, yani Denizli'de, Denizli'de olan Sayın Mustafa Yıldırım bu isyanını bana şu cümlelerle aktardı.
Yunan tanrıları Kuvayi Milliye çalına pek yakışmış. Ünlem. Yunan Rumlarca namuslarına dokunulan kadınlarımızın, kızlarımızın, on yaşındaki şalvarlı çocuğumuzun ve canına kıyılan topluca yakılan köylülerimizin ahları da Yunan sever şarapçıları rahatlatmıştır. Biliyorsunuz o bölge üzümleriyle ünlüdür, şaraplarıyla ünlüdür. Hani daha fazla para kazanacağız ya, bazı şarap üreticileri, bağ sahibi feodaller Yunanistan'a giderler, şaraplarını tanıtacaklardır. Daha fazla para kazanacaklardır. Orada Yunanlarla sirtaki eşliğinde, buzuki eşliğinde kadeh kaldırırlar. Dönerler, bununla yetinmezler. Denizli'de, Çal'da ve birçok Ege'nin birçok yerinde caddelerin, sokakların, meydanların isimlerini değiştirmek haltını yerler. Dertleri Palikarya'ya şirin gözükmektir. Para kazanmaktır. Evet, Yunan barbarlarının İzmir'e çıkmasından iki gün sonra Kirkince, şimdiki adı Şirince, den çıkan silahlı üç yüz Rum Türk köylerini basarak talan edip vurup kaçmıştı. Bu satranç turnuvasını düzenleyenler şimdi o katliamı unutmuş gibiler. Uydurulan İyon medeniyetinin tanrı ve tanrıçalarından olan Apollon Lermanos adı çok popüler. Satranç turnuvaları düzenliyor. E, koskoca büyük şehir İzmir'e Simirna der de Çal'dakiler geri dururlar mı? Durmazlar. Satranççı İsmail Sarı da Çal Şirince olacaktır diye buyurmuş. Çal'ın adını değiştirecekler, Şirince yapacaklar. Evet. Yarınlarda orada daha büyük çapta bir Lermenos etkinliği düzenleyecekler. Hani son birkaç yılda ayyuka çıktı ya Atatürk düşmanlığı, Atatürk'e saldırı. Yarın ister misiniz Atatürk heykellerini kaldırıp Lermanos heykelleri, Apollon heykelleri diksinler. Ve desinler ki ecdadımızla övünüyoruz.
Evet, Yunan tanrılarını şenlikle yüceltenler yoldaş olarak acaba Mustafa Yıldırım Bey soruyor. Gazi dedeleriyle övünenler utanırlar mı? Ben utanacaklarını sanmıyorum. Çünkü utanmak için insanda ar damarının olması gerek. Bunlar da ar damarı falan kalmamış. Bunlar Lermonos'un torunları. Çakırcalı'nın ve diğer Zeybeklerin, Efelerin torunları değil. Bunlar müdafaa-i hukukçu değil, Kuvayi Milliyeci hiç değil. Evet, İzmir'den başlayıp buralara dek uzanan, yani Çal'a, Çal'ın adının değişmesine kadar uzanan İyon Birliği'ni, yollarını haritalara geçirenler acaba kimlerin ayağını tekrar Anadolu'ya alıştırıyorlar? Ben bilmiyorum, siz bilir misiniz? Evet. Tülü tabakken ne oldu bize de koşar adım gitmeye başladık? Sevir ve Mondros mütarekeleri. O sorunun cevabını da siz verin. Sağlıcakla kalın, kalabilirseniz eğer.